E, sorgusuz sualsiz on yedi yaşındaki bir kız çocuğunu tuttular. E, gayrimeşru şekilde attılar içeri. Ya on sekiz duruşmadır. on sekiz duruşmadır. E, elde yok, avuçta yok, suç yok, delil yok, belge yok. Sadece tutuklama var, sadece mağduriyetlik var. E, her defasında birkaç defa duruş, birkaç duruşmada her defasında sahte delil, sahte evrakla, sahte bilgi belgelerle mahkemeleri uzattılar. Ee, son mahkemede mesela artık şey de bulamadılar. Sahte e, delil de bulamadılar. Sahte tanık da bulamadılar. Gereksiz bir şekilde tuttular davayı, tekrar ertelediler. Biz bunu çağrımız şudur. Ya bu suçu deliliyle, suçu varsa bu çocuğun, suçu varsa deliliyle, belgesiyle kanıtlayın, önümüze koyun. Verin cezasını, biz de bilelim ki şu kadar suç, suç işlemiş, cezası budur. Bu, bu cezasını çekecek, biz de hiç olmazsa teselli oluruz. Yani her duruşmada biz çıkıyoruz, mutlaka bırakırlar, mutlaka bırakırlar, bir umutla çıkıyoruz. Duruşmaya giriyoruz ve duruşmada e, umutlarımız kırılıyor. E, tekrar geri dönüyoruz, hiç ortada bir şey yok. Yine ertelendi, yine ertelendi. E, çağrımız budur yani, bunu bir an evvel bu hukuksuzluğa son verin. Bu cezaevindeki yatan bu bütün, sadece Dersim Konak değil, bütün yargısız infazlara son verin. Yani varsa suçları kanıtlayın, varsa suçu belgeleyin, varsa suçu su, cezasını verin, biz de bilelim. E bu da yok. E bu şekilde hem aile mağdur oluyor, hem kendisi mağdur oluyor. Yazık günah yani, bir an evvel bu, bir an önce bu mağduriyete son versin, verilsin. Yani Dersim'i örgüt üyeliğine bağlamaya çalışıyorlar. Dersim'i örgüt üyeliğine bağlamaya çalışıyorlar. Örgüt üyeliğinden suç vermeye çalışıyorlar ama Dersim'in örgüt üyeliğine dair bir kanıt, belge, delil de yok. Çünkü Dersim örgüt üyeliğiyle olacak bir ne yaştaydı ne de durumdaydı. Dersim zaten on yedi yaşındaydı ve okuyordu, okula gidiyordu. Yani bunun, bu an nerededir, o örgüt nerededir, üyelik nerededir, neyin nesidir hiçbir şey bilinmiyor. Tut, tuttular iki defa mı, üç defa gizli tanık getirdiler. Bir, bir duruşmada ben de gitmiştim. Gizli tanık aynı şunu söyledi. Ben dedi bu kızı tanımıyorum, görmemişim, ailesini de tanımıyorum. İlk defa burada görüyorum. Oysa mahkemede iddiası da şuydu. Sözde o gizli tanık Dersim Konağı Ovacık kırsalında görmüş. Bilmiyorum, orada görüşmüşler. Aile e, Çok iç içedir örgütten. Halbuki gizli tanık geldi orada mahkemenin huzurunda da ben dedi ne ailesini tanıyorum ne de kendisini tanıyorum. İlk defa da burada, burada görüyorum. Yani gizli tanıklar da e, verdiği, veriyorlar mı bu ifadeyi, vermiyorlar mı? Onu da bilmiyoruz. Ancak bizim bildiğimiz tek şey vardır. Gizli tanık geliyor huzurunda, mahkeme huzurunda, herkesin gözünün önünde diyor ki ben böyle bir şey söylemedim. İfade bana ait değildir.